Herkese merhaba. Başlıyoruz. Ben hemen kurup geliyorum. Benim abim senin abinden daha güçlü. Hayır, benim abim seninkinden daha güçlü. Bak şimdi gelirim oraya. Yo, ne yapacağım bana? Bak geliyor mu ha? Tamam, ben birazdan geliyorum. Şimdi abini öldüreceğim. Şimdi o iş nasıl oluyormuş şimdi göreceksin. Al. Al. Hadi. Hadi söylesene. Hadi. Hadi. Söyle. Oldu mu? Hadi. Korkak. Ben tedavi oldum ama abim olamadı. Şimdi seni polise şikayet edeceğim. Söyle çocuğum, hangisi yaptı? Bu çocuğun arkasındaki yaptı. Tamam çocuğum, ben şimdi bunu öldüreceğim. Ha, öyle demedim, öyle demedim abi. Abi abi öyle demedim, yemin ediyorum abi. Çocuğum bak öldü işte, ne güzel. Abi senin ben. Beni de öldürdün ya. Bir de beni öldürmediğin kaldı. Bak adam. Bir daha benim bir şeyimi öldü kardeşim lan. Hadi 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 hadi. Bundan iyisi bir şey var mıymış çocuk? Çocuk. Bir daha bir şey yapmayacaksın. Çocuk. Çocuk bana öyle bakma. Al sana.
Yat aşağı. Böyle insanı işte patlatırlar.
İnternette gezerken gerek
Oğlum yat yere. İstemiyor musun? Ayağını o zaman ateş alırım. Kafan. Tam kafandan. Hem de tam. Alo. Hayır. Hayır. Bu olamaz. İşte bu olamaz. Hayır. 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 Epso. Epso. We? Lan adam. Oha. Adam hiç dokunmadım öldü ya. Lütfen yardım edin. Ne oluyor, ne oluyor? Hey, sen ne yaptın? Senin ya baba baba. Ölme baba. Hayır. Oh yeah. Final bir sonraki bölümde herkese görüşürüz.
Oğlum ne yapıyorsun? Neden salatalığın içine parayla lollipop saklıyorsun? İyice kafayı yedin.
Baba bugün o küçük şeytan gelecekmiş bize. Kuzenim var ya bir tane. O geliyormuş misafirliğe. Bu parayla şekeri görürse kesin ağlayarak alır elimden.
Tamam ver bana, ben saklarım.
Hayır baba, asla olmaz. Seni de kandırır o şeytan. O yüzden en iyisi benim saklamam.
Peki nasıl istersen ama oğlum sen bu kadar uğraşıyorsun. Nedense kimse videonu beğenmiyor, abone falan da olmuyor.
Hayır baba, bekle ve gör. Bugün tüm iyi kalpli insanlar bu videoya beğeni atacak, abone olacak ve yorumlara üç tane kırmızı kalp bırakacak.
Oğlum ne yapıyorsun?
Eğer dilini... Kardeşim bana neden herkes bot diyor? Bana şarkım vardı.
Herkesi eziyorum.
Gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel. Gel yanıma gel. Al. Botu sen vur kardeşim, ben vurmayacağım. Al. Madem botum sen vur kardeşim. Al. İçin soğudu mu? İçin ferahladı mı şu an? Ferahladı mı için?
Arkada oyunun çok kasıyor. Herkese bay bay.